Merhaba sevgili seyirciler, bir başka Terennüm programıyla yine karşınızdayız. Bugün programımızda kent ve insanı konuşacağız. Her zaman olduğu gibi, Terennüm klasiklerinde olduğu gibi konuklarımız yine Pamukkale Üniversitesi'nden değerli akademisyenlerle birlikte oluyoruz. Bugün de Pamukkale Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Serkan Güzel hocamla birlikte olacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, her zaman olduğu gibi Terennüm ekibimiz yine karşınızda. Çok değerli üstadlarımız, kanunda Orhan abimiz, Hulusi Bey, değerli şefimiz ve Nilgün Hanım solist olarak bize katkı sağlayacaklar. Bugün yine Hicaz makamında ve Nihavent makamında gerçekten de Türk müziğinin seçkin eserlerini seslendirmeye çalışacaklar. Evet sevgili konuklar, ben hemen Serkan Hocama dönmek istiyorum. Kent ve insan dedik. Malum Türkiye tarihsel süreç içerisinde bakacak olursak eğer, işte 1900 Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra 1950'ye kadar köylü toplumuydu. Yani köylü toplumundan kastedilen nüfusun %70'i, %80'i, belki %90'a oranında köylerde yaşıyordu. 1950 ile beraber bir şehre doğru, kente doğru bir göç olayı yaşandı. Ama tabii biz buradaki göçe dayalı bir kentleşmeden değil de bir sosyolojik anlamda kentlileşme ve kent unsuru üzerine konuşacağız. Bu anlamda isterseniz ben ilk sorumu sormak istiyorum hocama. Hocam isterseniz kent kavramıyla başlayalım, kentin tanımıyla başlayalım, Oradan devam edelim.
Olur. Tamam.
Çok hızlı olmadı herhalde değil mi hocam?
Yo yo, hayır, gayet güzel güzel.
<laughs>
Şimdi kent deyince tabii bunu kavramsal olarak ele almakta fayda var. Ancak kavramsal olarak ele alırken tabii biz burada modern kentler üzerine konuşuyoruz. Modern kent deyince batıya doğru şöyle bir yolculuk yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi batıda ne oldu da modern kentler ortaya çıktı konusunu biraz açıklamakta fayda görüyorum işin gerçeği. Batı'da iki tane mülk sahibi vardı. Birisi soylular, birisi de rahipler. Üçüncü bir mülk sahibine hayat hakkı tanımıyorlardı. Yıllarca feodal toplum diye bildiğimiz bu durum söz konusuydu.
Fakat bunlar mülk sahibiydiler. Mülk sahipliğinin dışında başka ayrıcalıklı bir sınıf doğdu. Fakat bu sınıfa yaşam hakkı tanımadıkları için onlar da göç ederek yeni merkezler kurdular kendilerine. Bu merkezlerin en önemli özelliklerinden birisi artık mülkiyete dayalı bir sermaye anlayışı değil, tamamen paraya, paranın akışına dayalı bir sermaye anlayışı ortaya çıktı. Tabii bu da ister istemez girişimciliği de beraberinde getirdi. Feodal toplumdaki soylular ve rahipler açısından baktığımızda toplumu denetim altında tutan bir sınıf yapısı mevcuttu. Ancak bu üçüncü mülk sahipleri özellikle kent dediğimiz yeni yaşam alanlarında geniş halk kesimleriyle çok iyi bağlantılar kurdular ve onların ne istediklerini, taleplerinin ne olduğunu anlamaya çalıştılar. Böylelikle devlet ile halk arasında yeni bir sınıf ortaya çıktı. Aracı bir sınıf. Biz bunu tarihte tabii burjuva olarak biliyoruz ama buna işte girişimci sınıf diyebiliriz daha genel olarak.
Evet.
Tabii böyle olunca kent merkezlerinde halkın yaşam kalitesini iyileştirmek en iyi vaatleri olacaktı. Çünkü insan bildiğiniz üzere öteden beri hep kendisini, kendi koşullarını ve çevresini daha iyileştirmek için hep çaba göstermiştir. Bu çabalar çerçevesinde bu mekana saygı duymuştur, sevgi bağıyla beslenmiştir vesaire ve sosyo-duygusal bir durum ortaya çıkmıştır. Böyle olunca orayı sahiplenmiştir. Oranın sahipliğini gösteren şey de orada sermayenin sahipleri olmuştur. Tabii burada burjuvazi dediğimiz bu kesim aslında halkla çok iyi işbirliği yapıp onların taleplerine yönelik bir üretim geliştirmiş ve böylelikle ulus devleti aslında oluşturmuş.
Evet.
Baktığımızda yani Batı'da kenti açıklayabilmek için mutlaka bir özne olarak devlete bakmamız gerekiyor. Çünkü şunu bilmekte fayda var ya da altını çizmekte fayda var.
Yani birinci noktada hocam herhalde burjuva ile beraber ortaya çıkan, burjuva önemli bir unsur kentleşme unsurunda değil mi?
Evet. Hı hı.
Daha sonraki modern batı kentlerindeki ikinci unsurun ne olduğunu söyledik hocam.
Hı. Girişimcilik.
Devlet figürü.
Evet, devlet figürü.
Evet.
Yani devlet çünkü gerçekten kent dediğimiz zaman devletin kendisini en iyi gösterebileceği yer, en iyi sergileyebileceği yer, ulusal ekonomilerini işletebileceği, ulusal ekonomilerini yeniden üretebileceği, şekillendirebileceği, denetleyebileceği bir ayna görevi görüyor. Bundan dolayı kentler kırlardan farklı olarak ortaya çıkmıştır Batı'da. Esas itibariyle budur ama tabii endüstri devrimine, Fransız ihtilaline ve reform hareketlerine bağlamak da mümkün. Çünkü endüstri devrimiyle birlikte yeni bir çalışma yaşamı ortaya çıktı.
Reform hareketleriyle ise dini anlayışta ve inançta bir takım değişiklikler oldu. Çalışmak artık kutsal bir etkinlik olarak yorumlanmaya başlandı. Fransız ihtilaliyle de artık kırlarda ve feodal toplumdaki bu yapının ayakta duramayacağı anlaşılmış oldu. Böylelikle daha böyle girişimcilik ve paranın akışını ön plana çıkaran yepyeni bir hayat tarzı doğdu ki bunu kent olarak kavramsallaştırabilmek mümkün.
Mümkün.
Evet.
Evet hocam. Peki hocam bireysel anlamda kentlere nasıl yaklaşılmalı? Kent bakışı nasıl olmalı? Yaklaşım olarak ne ortaya konmalı?
Evet, yani kentler tabii coğrafi alan olarak da ele alınabilir. İçindeki insan unsuru özne olarak da ele alınabilir. Bunlardan herhangi birisiyle ele almak mutlaka diğer boyutu eksik bırakacaktır. Onun için coğrafyanın ve sosyolojinin işbirliğinde daha çok işte bir kente bakarken onun organizasyonel yapısına bakmakta son derece fayda olduğunu düşünüyorum. Nedir organizasyonel yapıdan kastımız?
Evet.
Yani bir çevre var, fiziki bir çevre var ortada. Bu fiziki çevreyi sahiplenmiş olan bir topluluk, bir özne var. Onların burayı sahiplendiğini gösteren şey aslında kurmuş oldukları organizasyonlardan geçiyor. Daha sonradan bu kente gelenler, göç yoluyla ve başka türlü yollarla gelenler aslında kentli olabilmek için yine bu organizasyonel süreçten geçmeleri gerekiyor. Bu anlamda organizasyonlar kentler için aslında yeni bir üretim kaynağı olarak ortaya çıkıyorlar ve kentin bireylerini özellikle kendilerine bağlamayı iyi biliyorlar.
Evet. Hocam kent nasıl yaklaşılmalı dedik. Kent tanımı yaptık. İsterseniz girişte hemen iki
Tabii yani.
eser dinleyelim. Daha sonra da diğer kentle ilgili söyleşimize devam edelim.
Tamam.
Evet hocam.
İlk eserimizi Nilgün Hanım'dan dinleyeceğiz. Hicaz makamında Alaaddin Yavaşcan'ın güzel bir eseri.
Ümitsiz bir aşka düştüm, ağlarım ben halime. Ümitsiz bir aşka düştüm, ağlarım ben halime. Gönlüm kırık, bağrım yanık, hasretim ben yarime. Gönlüm kırık, bağrım yanık, hasretim ben yarime. Senden ayrı yaşasam da hayat ölümdür bana. Senden ayrı yaşasam da hayat ölümdür bana.
Kırık, bağrım yanık, hasretim ben yarime. Gönlüm kırık, bağrım yanık, hasretim ben yarime.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Diğer şarkımız Muhlis Sabahattin'in Hicazkar makamında bir eseri. Bahar geldi, gül açıldı. Malum bahar ayındayız.
Evet, bahara da girmiş olduk değil mi?
Bahar şarkılarına da yer verelim istedik.
Bahar şarkılarına da yer verdik.
Evet. Bahar geldi, gül açıldı, aşka geldi bülbül şimdi. Yeşillendi bütün dağlar, çiçeklendi bağlar şimdi. Kuzu meler, kuşlar öter, dere hazin hazin ağlar. Uzakta bir kaval ağlar, aşka gelmiş çoban kızı.
Çoban kızı, çoban kızı, sensin dağların yıldızı. Duydukça kaval sesini yüreğimden başlar sızı. Gönlümü verdin bir güle, rakip olma sen bülbüle. Çoban kızı, çoban kızı, sensin dağların yıldızı.
Evet, teşekkür ederiz üstadım.
Teşekkür ederiz.
Ağzınıza gönlünüze sağlık. Evet, ben tekrar Serkan Hocama dönüyorum. Hocam, kent olgusundan bahsettik, kentin tanımını yaptık, batıdaki kent, modern kent anlayışından bahsettik. Fakat bunun yanında kenti kent yapan şeyler nelerdir? Bu unsurlar size göre nedir? Ya da <laughs> sosyoloji literatürüne göre nedir? Konuda ne diyebiliriz?
Evet, kenti kent yapan, yani kent diyebilmemiz için aslında modern anlamda yani kent diyebilmemiz için iki kavrama ihtiyacımız var.
Evet.
Birisi kentsel piyasa, diğeri ise kültürel ekonomi. Yani burada kentsel piyasadan bizim kastımız şu, bir üretim var. Birisi üretim yapıyor ama ürettiği bu ürünü tekrar yeniden piyasadan dolaylı yollardan satın alıyor ve buna bağlı olarak bir para akışı gerçekleşiyorsa buna biz kentsel piyasa diyoruz. Organizasyonlarıyla birlikte bu tabii kentle bütünleşmiş oluyor. İkincisi kültürü, kentin kültürünün yeniden üretilerek işte bir tüketim unsuruna dönüştürülmesi konusu. Bu ikisini de tamamlayan tabii ki kentlerin meydanlarıdır, hiç kuşku yok ki. Bütün kentlerin meydanlarına baktığımızda az ve çok bir boşluk alan görürüz. Ve burası kamusal alan olarak geçer. Tabii diğer sokaklar, caddeler, parklar ve diğer yerler, pek çok alanlar da elbette ki kamusal alandır. Ancak kentin meydanları kentin bizatihi kendisini görsel yapan imaj mekanlarıdır.
Yani bir kentin meydanı ne kadar büyük, ne kadar ihtişamlı, ne kadar gösterişli olursa o kadar kentli mi diyebiliriz o şehir adına böyle bir çıkarımda bulunmak, böyle bir denklem söz konusu olabilir mi?
Evet. O kadar kentli diyemesek bile şöyle bir cevap verebiliriz buna.
O kadar o kentte kentsel piyasa üst düzeyde ve yüksek olgunlaşmış ve o kadar ölçüde yine devlet burayı kendi güdümü altına almış ve yönlendirmektedir diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Evet.
Yani kent meydanıyla böyle bir devlet toplum ilişkisi kuramı vardır diyorsunuz.
Kuramını kurabiliriz. Hatta Hayek biliyorsunuz liberalizmin kurucu isimlerinden bir tanesi. Atilla Yayla'nın da kitabında belirttiği gibi piyasa düzeni kendiliğinden ortaya çıkıyor öncelikle.
Evet.
İşte insanlar değişim yapmaya başlıyorlar. Bu değişimler sırasında tabii ki ortam büyüyor. Ve ortam büyüdükten sonra tabii ki herkes kurallara uymak zorunda diye bir şart yok. Elbette ki aksaklıklar oluyor ve bu aksaklıkları gidermek, bir de üretim fazlasını çeşitli şekillerde ikinci bölüşüme tabi tutabilmek için devlet buraya bir şekilde müdahale ediyor ve kontrol ediyor. Ondan sonra kendi denetimi altına aldıktan sonra artık o kentin o şekilde büyümesi yönünde plan, program, proje üretmeye başlıyor. Böylelikle insanlar hem kentli oluyorlar hem de aslında kentli olurken bir anlamda devlete yakınlaşmış bir vatandaş da oluyorlar. Çünkü şöyle düşünebiliriz. İmparatorluklar eş zamanlı olarak biliyorsunuz 17. yüzyılın sonlarında tamamen çöktü. Çökünce bunun yerine yeni devletler kuruldu ve sınırlarını belirlediler. Tabii sınırlarını belirlerken şöyle bir şey düşündüler. Dediler ki biz imparatorluklar kadar kısa süreli, kısa ömürlü olmak istemiyoruz. Tabii baktığınızda imparatorluklar kısa ömürlü değil elbet.
Değil.
Ama
Onlara göre kısa gelmiş. Daha da uzun bir yaşayabildim.
ondan daha uzun yaşayabilmek için ne yapalım? Düşünüyorlar ve diyorlar ki biz bir ideoloji üretmeliyiz. Nedir bu ideoloji? Bu ideoloji ulus ideolojisi.
Evet.
Böylelikle aslında devlet vatandaş bağı kent temelinde bir sosyal laboratuvar olan kent temelinde kurulmuş oluyor. Vatandaşın bir devlet babası olmuş oluyor ve devlet de bu kendi vatandaşına hizmetleri götürerek ona daha görünür olmaya başlıyor. Ve kentlinin kent koşullarını iyileştirdiği sürece devlet orada hem kendi görünümünü sabitleştirmiş oluyor, hem devlet gibi görünmüş oluyor, hem orayı geliştirmiş oluyor. Böylelikle insanlar kentli oluyorlar diyebiliriz.
Evet.
Kısaca tabii.
Evet. Şimdi peki farklı belki bir alan ama yani farklı bir benzetme. Tabii ben sosyolog olmadığım için, yani literatüre çok vakıf olmadığım için belki teşbihte de hata olmaz ama
Estağfurullah.
Ne kadar benzer. Bir Kızılderili hikayesi aklıma geliyor. İşte Kızılderili reisinin birisi adamlarıyla beraber işte düz bir arazide dört nal atıyla koşturuyormuş. Gidiyorlarmış. Çok hızlı bir şekilde gidiyorlarmış. Bayağı 3-5 kilometre böyle gitmişler. Hikaye o şekilde işte gidiyorlar. Ve reis bir anda dört nala giden atını gemini çekiyor ve bir anda ani bir şekilde duruyor.
Duruyor.
Ve adamlarına da durun diyor ve etrafındaki adamları da aynı şekilde duruyorlar. Ve reis diyor ki inin atlardan diyor. Herkes atından iniyor. Reis susun diyor, sessizlik diyor. Neyse sonra reis kulağını toprağa dayıyor. İşte bir süre dinliyor, dinliyor. Sonra bekliyor. Bir süre zaman geçtikten sonra tamam diyor. Binebilirsiniz. Atlara biniliyor ve tekrar hareket ediliyor. Tabii yanındakiler diyorlar ki ya reis ne iş yani sen ne yaptık biz şimdi? O da şöyle bir cevap veriyor. Bedenlerimiz o kadar hızlı gitti ki ruhlarımız geride kaldı. Yani bu anlamda kentlerin büyümesi ya da kentleşme olgusu açısından bakıldığı zaman işte binaların yapılması, yolların yapılması, efendime söyleyeyim o fiziki mekanların yapılması hızlı bir şekilde devam ederken insanların ruhu ya da kentin ruhu geride kalabiliyor mu? Ya da kentlerde beden ve ruh ayrımı diye bir şey yapabilir miyiz? Böyle bir benzetme.
Tabii yapabiliriz. Kentli olmak ile kentte yaşamak arasındaki farktan bahsediyorsunuz zannediyorum.
Evet.
Yani kentte yaşamak başka bir şey, kentli olmak başka bir şey. Kentte yaşamak tabii ki orada yaşamak, yani gelip oraya yerleşmek ama kentli olabilmek için gerçekten az önce bahsettiğim o kentsel piyasanın ürünü olan organizasyonları bir şekilde kullanabilmek ve onlar aracılığıyla değişerek, dönüşerek tekrar yeniden bilinen çevreye uyum sağlayabilme kabiliyeti olarak ifade edebiliriz. Tabii kentte yaşamak çok kolaydır. Siz de konuşmanın başında bahsettiğiniz gibi göçler oluyor, kontrolsüz göçler oluyor, çok yoğun göçler oluyor. Bu kentli olmak anlamına geliyor mu? Tabii ki kentli olmak anlamına gelmiyor. Ama bu tür kontrolsüz ve çok yoğun göçlerin olması aynı zamanda özellikle 1950'li yıllarla başlayan liberal politikalarla ve 1980'lerdeki o karma ekonomiyle birlikte çok sayıda nüfus kentlere yığılıyor. Bu da ister istemez devletin burada plan, program, proje üretmesini ve buranın yaşam kalitesini Artırmasını da aslında bir anlamda zorlaştırmış oluyor. Böyle bir sorunla karşılaşıyoruz ve kentin içinde küçük küçük kentler, kentçikler, bunları görebiliyoruz gerçekten.
Kentçikler.
Ve bu anlamda tam da buraya gelmek istiyorum. Kentler aslında sosyal eşitsizliklerin en materyal şekilde, en görünür şekilde yaratıldıkları yerler olarak karşımıza çıkıyor.
Yaşandıkları yerler olarak
Evet, köyleri düşünecek olursak köylerde bir toprağın kullanımı kaç farklı şekilde olabilir? Bir düşünelim, hayalimizi işletelim. Ama kentlere baktığımızda kentte bir toprağın, bir mülkiyetin kullanımı o kadar farklı şekillerde olabilir ki. Örneğin 240 metre karelik bir alanda 32 tane, 90 tane daire olabilirken yine 240 metrekarelik bir alanda sadece bir villa olabilir.
olabilir. Bu kentte yaşanır.
Ama evet, bu kentte olabilir ama köyde böyle bir şey olması zaten çok olanaklı değil.
Değildir. Herkesin oturduğu ev tipi bellidir.
Değil, evet.
İşgal ettiği alan bellidir. Tüketim alışkanlıkları bellidir. Doğru mu hocam?
Evet, evet. Yani bir anlamda kenti kent yapan şeylerden bir tanesi de özellikle yapılan yatırımlar. Mesela sokak kültürünün olması, sokakların olması, sokakların yanında yüksek 3 katlı, 4 katlı, 5 katlı binaların yer alması. Böylelikle aslında bunların tek bir meydana bağlanması ve bu meydana bağlanmasıyla birlikte de aslında kentlinin nasıl yaşayacağı, nereden geçerek nereye gideceği ya da işte nereden geçmeyerek nereye gidemeyeceğinin de belirlenmesi olarak düşündüğümüz zaman tabii ki bunlara kentte yaşayan insanların karar verdiklerini düşünmek son derece zor.
Gidemeyeceğini. Ya zor. Ama kırda yaşayan birisi için yol denen bir olgu yoktur.
Evet. Evet. Aynen.
Her yer onun için yoldur. Her yere gidebilir, özgürdür. Bir anlamda belli bir şablon o kentteki değil mi? Kalıba girme gibi bir durumda söz konusu değildir.
Evet. Evet.
Evet. Hocam yavaş yavaş bayağı ısındık. Sohbette güzel akışı, güzel noktalara gidiyor. Ama süre itibariyle programımızın ilk bölümü sona erdi.
Evet.
İkinci bölümde bu sefer bu tanımlamalardan hareketle Denizli özeline hocam. Denizli malum bu şehirde yaşıyoruz.
Bakalım. Evet.
Ve biz de bir yerel <laughs> televizyonda bu programı yapıyoruz. Tabii ki yerelden bahsetmek gerekiyor. Denizden bahsetmek gerekiyor. Şehrimizden bahsetmek gerekiyor.
Hay hay, tabii.
Müsaade ederseniz ikinci bölümde Denizli'yi konuşalım.
Tabii.
Kentimizi konuşalım.
Tabii.
Evet sevgili seyirciler, Terennüm'deyiz. Kent ve insanı konuşuyoruz. Az sonra tekrar buluşmak üzere.